Herkese merhabalar, yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda laptop Wi-Fi ağını görmüyor, Wi-Fi çalışmıyor gibi sorunlarla karşılaşanlar için bu sorunu nasıl çözebilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Bunun için 4 farklı yöntem kullanacağız. Videoyu sonuna kadar atlamadan izlemenizi, yaptığımız her işlemden sonra Wi-Fi'yi kontrol ederek Wi-Fi'nin gelip gelmediğini denetleyebilirsiniz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatmam olacak. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak arama kısmına geliyoruz ve buraya aygıt yöneticisi yazıyoruz. Bu şekilde şu an bende üste çıktı. Hemen buna tıklıyoruz. Bu panelimizi hemen tam ekrana alıyorum ve burada bakın en üstte ağ bağdaştırıcıları diyor. Bunun solundaki küçük üçgene tıklayarak açıyorum. Ve burada Wi-Fi sürücülerimiz geliyor. Tabii ki hepsi bizim sürücümüz değil. Hangisi bizim sürücümüz derseniz genellikle en üstte yer alan bizim sürücümüz oluyor. Sizde burada farklı da olabilir burası. Wireless yazıyor bakın. Buradan da anlayabilirsiniz. Diğerleri WAN olanlar bizim sürücü kartımız değil. Hemen wireless'a gelip sağa tıklıyoruz ve burada sürücüyü güncelleştir diyoruz. Sürücüleri nasıl aramak istersiniz diyor. Biz alttaki seçeneği yani bilgisayarımdaki sürücülere göz at diyoruz. Ve burada yine tekrar alttakine tıklıyoruz bakın buna. Buna tıkladıktan sonra burada uyumlu donanımlarımız geliyor. Sizde burada bir tane de gelebilir veya birden fazla da gelebilir. Hangisini seçmeliyim diye düşünüyorsanız bakın buraya bakıyoruz. Şu an burada Intel Wireless 9560 diyor. Hemen bakın en üstteki bununla uyumlu, ortadaki de uyumlu zaten. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Siz de bu şekilde kontrol edip ona göre seçiyorsunuz. Bakın bu alttaki Microsoft'un. Biz en üsttekini seçip sonrakine tıklıyoruz. Sürücülerimiz yükleniyor şu anda ve başarıyla güncelleştirildi. Bu birinci yöntemimizde hemen şimdi bilgisayarınızı yeniden başlatıp Wi-Fi'yi kontrol edin, bağlanmayı deneyin. Biz de ikinci adımımıza geçelim. Diğer işlemimiz olmadıysa bunu deneyebilirsiniz. İkinci yöntemimiz için arama kısmına geliyoruz tekrardan. Buraya denetim masası yazıyoruz. Bakın buna tıklıyorum hemen. Bunu da tam ekrana alalım. En üstte ağ ve paylaşım merkezi diyor bende. Eğer sizde bu gözükmüyorsa bakın burada kategoriyi küçük simgelere almanız gerekiyor. Buna tıkladığınız zaman bu görünüme gelecek. Ağ ve paylaşım merkezi diyorum. Ve burada sol tarafta bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin diyor. Hemen buna tıklıyoruz.
Burayı da tam ekrana alalım. Bakın şu an Wi-Fi bağlı değil. Burada bakın solda çarpı yazıyor. Buradan da anlayabilirsiniz. Şu an Wi-Fi kapalı olduğu için bu şekilde. Wi-Fi'miz devre dışı olabilir. Bunu nasıl anlıyoruz? Burada bakın devre dışı yazar normalde. Buna sağ tıkladığınız zaman da özelliği aç yazar. Şu an bende devre dışı bırak yazıyor. Eğer sizde devre dışıysa bunu tıklayarak açabilirsiniz. Eğer devre dışı değilse, bu şekilde ise burası böyle kalsın. Bu da ikinci yöntemimizde. Hemen şimdi üçüncü yöntemimiz için hemen bunları kapatayım ben. Bu şekilde Windows'a geliyoruz. Sağa tıklıyoruz ve burada bilgisayarı veya oturumu kapatın diyor. Bu panelin üzerinde durduğumuz zaman hemen sağında bakın burada seçenekler geldi. Biz burada oturumu kapat diyoruz.
Evet, şu anda oturumumuz kapatılıyor. Bu ekranı hemen kaydırıyoruz ve sağ altta Wi-Fi simgesine tıklıyoruz. Ve burada Wi-Fi'yi açıyoruz. Burada Wi-Fi ağları geliyor. Kendi ağınıza tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Bu da üçüncü yöntemimizdi. Şimdi hemen giriş yapalım ve dördüncü yöntemimize geçelim.
Son olarak dördüncü yöntemimiz için ise Windows'a sağ tıklıyoruz ve burada ayarlara tıklıyoruz. Sol taraftan ağ ve internete tıklıyoruz. Ve burada alt kısımda gelişmiş ağ ayarları diyor. Buna tıklıyoruz bu sefer de. Hemen burada diğer ayarların içinde ağ sıfırlama yazıyor. Buna tıkladığımız zaman ise ağı sıfırlayabiliyoruz. Hemen yanındaki şimdi sıfırlaya tıklayarak ağ ayarlarını sıfırlayabiliriz. Şu an ben kayıtlı olduğum için bunu yapmayacağım. Siz bunu tıklayarak da son olarak bu yöntemi deneyebilirsiniz. Sıfırlama işlemi yapıldıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatıp tekrar kontrol edebilirsiniz. Bu da son olarak dördüncü yöntemimizdi. Hemen şimdi bunu da kapatıyorum. Umarım sorununuz çözülmüştür. Yöntemlerimiz işe yaramıştır. Eğer işe yaradıysa abone olup videomuzu beğenip yorumlar kısmında sorularınızı yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.